Bugün arkadaşlar üç fazlı asenkron motorun iki kumanda merkezli çalıştırma devresinin simülasyonunu yapacağız. Öncelikle e, kütüphanemizden, pencere bölümünden kütüphanemizi çağırıyoruz. Kütüphanemizde güç kaynaklar bölümünden fazımızı alıyoruz. Sonra nötrümüzü alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar devre elemanları bölümünden stop butonumuzu alıyoruz. E, start butonumuzu alıyoruz. Bu birinci grup start stop butonu. Bir de iki kumanda merkezi dediğimiz için bir stop, bir start butonu daha alacağız. Daha sonra kontaktörümüzü alıyoruz. E, motorumuz sürekli çalışacağı için açık kontak ihtiyacımız var. Bir tane de açık kontak aldık. Şu an e, kumanda devresine ait bütün elemanları çağırdık arkadaşlar. Şimdi e, yapacağımız işlem devreyi bağlantısını yapıyoruz. Fazdan alıyoruz stop butonuna. Burada dikkat edeceğimiz nokta stop butonları seri bağlanır arkadaşlar. Dolayısıyla stop butonlarını seri bağlıyoruz. Start butonları ise paralel bağlanır. Şimdi stop butonundan diğer stop butonuna bağlantımızı yaptık. Bu stop butonumuzdan start butonumuza gideceğiz arkadaşlar. Sonra diğer diğer stop butonumuzu da paralel bağlayacağız. Paralel bağlamak bu stop butonumuzun girişini diğer stop butonumuzun girişine bağladık arkadaşlar. Şimdi start butonumuzdan diğer start butonumuza çıkışlarını da bağladıktan sonra kontaktörümüzü bağlayacağız arkadaşlar. Kontaktörümüzü de bağladık. Kontaktörümüzün çıkışını nötre bağlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar mühürlememizi yapacağız. Mühürlememizi bu start butonlardan herhangi birine takabiliriz mühürlememizi arkadaşlar. Biz birinci stop butonu, start butonumuza takalım mühürlememizi. Şu şekilde e, bağlantımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle de daha iyi gözüksün. Şimdi arkadaşlar isimlerimizi yazıyoruz. Birinci stop butonumuz, ikinci stop butonumuz, birinci start butonumuz, diğer start butonumuz. Kontaktörümüze de isim yazacağız arkadaşlar. Kontaktörümüze K ismini verelim. Bu kontaktörümüzün burada kontağı olduğu için buna da K ismini verdik. Şu an kumanda devremizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi güç devresine geçeceğiz. üç fazlı güç kaynağımızı al çağırıyoruz. Sonra üçlü açık kontak ihtiyacımız var. Onu alıyoruz ve Yönünü çeviriyoruz arkadaşlar. Şurada asenkron motorlar bölümünden üç fazlı asenkron motorumuzu da çağırdık. Şimdi arkadaşlar bağlantılarımızı e, tamamlayacağız. Şu şekilde şeklimiz düzgün olsun. E, daha sonra R fazımızı da bağlantılarımızı şu şekilde e, bunun çıkışını buraya takıyoruz arkadaşlar. E, şimdi diğer fazı da takıyoruz. E, ortayı da fazımızı takıyoruz. Şöyle şeklimizi düzgün hale getiriyoruz arkadaşlar. Şu an şey, e, bağlantılarımız bitti. Bu kontaklara isim yazmamız gerekiyor arkadaşlar. İsmini de e, şu kontaktörün kontakları olduğu için K ismini veriyoruz. Şu an güç devremiz de bitti. Devremiz çalışmaya hazır arkadaşlar. E, birinci grup butonlarımız burada. İkinci grup butonlarımız burada. E, devrede böyle birbirine yakın gözüküyor ama sağda bunların arasında on metre, beş metre e, gibi bir zaman dilimi de olabilir, mesafe de olabilir arkadaşlar. E, iki kumanda merkezi dediğimiz bir motoru iki ayrı yerden çalıştırıp durdurma demektir. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Şuradan çalıştır düğmesine basıyoruz. Şu an devremiz çalışmaya hazır. Şimdi birinci start butonuna basıyoruz arkadaşlar. Kontaktörümüz enerjilendi. Kontaklarını kapattı. E, ve motorumuz dönüyor. Elimizi çektiğimiz zaman e, enerji şu şekilde arkadaşlar. Şuradan kontaktörü e, şu K kontaktörünün kapalı e, kontağı, açık kontak kapandığı için bu kontak üzerinden devresini tamamlıyor ve e, kontaktör enerjili kaldığı için motorumuz dönüyor. Şimdi birinci stop butonuna bastığımız zaman motorumuz durdu. Şimdi diğer start butonuna basıyoruz arkadaşlar. Yine kontaktörümüz enerjilendi. Kontaklarını kapattı ve motorumuz buradan e, dönmeye devam ediyor. Şurada enerji arkadaşlar. Şuradan stop butonunun üzerinden K kontağın üzerinden kontaktörü beslemeye devam ediyor ve buradaki kontaklar da kapalı kalmaya devam ediyor ve motorumuz dönüyor. Şimdi ikinci stop butonuna bastığımız zaman motorumuz durmuş oluyor. Tekrar çalıştıracaklar arkadaşlar. Birinci start butonuna bastığımız zaman motorumuz dönüyor. Stop butonuna basıyoruz. Motorumuz duruyor. Ee, biz e, üç fazlı asenkron motorun sürekli çalıştırma devre şemasını daha önce çizmiştik arkadaşlar. Bu da onun aynısı, sadece e, bir stop bir startta koyaraktan motoru iki farklı yerden çalıştırmış oluyoruz. Devremiz bu şekilde arkadaşlar.